Şimdi Zeliha'ya gelelim. Zeliha zaten aslında bütün senin e, genel olarak menünün kayınvalideler tarafından, sevgili dünürlerim tarafından biraz da şişirilmiş buldun değil mi? Çok da manalı bulmadım bu menüyü. Sen nasıl buldun ana yemeği?
Etin yanına mantar nedir sevgili dünürlerimiz, biz size soralım. Zaten ara sıcağı mantar koymuşsunuz.
Heh.
Neden ana yemeğin yanında mantar istediniz?
Niye mantarlı hiç etli mantar yapmıyor musun?
Bakın ara sıcağı zaten mantar koymuşsunuz.
Yani çeşit olsun diye. Ne koyaydı yanına sen söyle.
Başka bir şey bulsaydınız.
Söyle bakalım ne yakışır başka?
Hayır, başka bir şey bulsaydınız.
Kuru fasulye mi koyaydım?
Bakın onun yanına kuru fasulye gitmez zaten. Siz başka bir şey bulsaydınız diyorum.
Mantarı mı manasız buldun etin yanında?
Mantar çok manasız geldi bana. Keşke sadece soğanı karamelize edip bırakabilseydim. O da daha da güzel olabilirdi. Etim kuru geldi bana. Bir tık yağlı yapabilirdim. Patates püresini zaten arkadaşlar söyledi. Tekrarlamaya gerek yok.
Yok sen de tekrarla.
Taneleri çok. Patates böyle haşlanmış tat aldım. Böyle püreden hariç de haşlama patates yemiş gibi oldum.
Hmm.
Öyle söyleyeyim. Onun dışında salatayı zaten yorum yaptım. Çok güzel. Zaten mantar keşke de koymasaydın diye ayağımı bastırarak söylüyorum. Çünkü mantarlar yanmış. Kahverengi mantar olduğu için. Benim tabağımda öyle.
Ama etin yanında yani mantar olur.
Olur yani.
Bakın olur olmaz demiyorum ama keşke ara sıcaktan çıkartsalardı.
Kebap yaptığımız
Çıkartsaydı, bir yerden
Evet.
zaman
azaltsaydı diyor.
Evet.
mesela mangal yaparız kebap, özellikle mantarları düzer üstüne.
Ama menüyü sevgili dünürlerin belirli.
Tamam anlıyorum Fatma teyzeciğim ama anlatmak istediğim tek şey şu.
Yani etin yanında olmaz değilse ben ıspanağın yanına mantar.
Bakın gelinimiz zaten ara sıcakta bize içli köfte çıkarmış, zahmetli bir yemekle
Burada fazla yapmışsınız diyor.
Ben ona dedim tek yap olmaz dedi.
uğraşmış.
Dedim bak.
İşte demek ki o fazla da.
O da senin azizliğin olmuş. <laughs>
Çünkü içli köfteyi dünürler belirledi.
Yeter dedim. Ha, yeter dedim.
Yani eti biraz kuru buldum Asuman Hanım. Yani evet eti et kuru.
Eti mi? Tadını nasıl buldun?
Tadı güzel. Benim hoşuma gitti. Hani lokum ağza dağılmaz. Onu anlatmak istiyorum. Lokumu çiğneriz sevgili bayanlar.
Lokum.
Evet.
Ağzı dağılmaz.
Evet. Ağızda bir kere çeviririz ya. Direkt ağza koyunca lokum erimez ki.
Adı neden lokumdur?
Ama çeviririz ağzımızda.
Aa.
Direkt ağzında koyduğunuzda erir mi lokum?
Vallahi bilemem, senden şimdi duyduk, erimezmiş.
Hayır. Hayır. Bakın lokumdan lokumda bakın
Bayağı kalçık gibi çiğniyor muyuz?
O olmayan et çiğnenir.
lokumdan deme ziyade şudur.
Pişen et çiğnenilmez.
Yumuşaklık kastedilir.
Ha, lokumdan.
Hani evet, yumuşaklık kastedilir.
Hmm.
Ama hani bayanlar diyor ki ağzımda dağılmadı. Bakın zaten bu ızgara olmuş bir şey ağza dağılmaz.
Ya Allah aşkına gerçekten şu an gerçekten konuşmak için konuşuyorsun.
Hayır, siz konuşmak için konuşuyorsunuz.
Lokum ağızda dağılmaz yani taş mı yiyoruz, nasıl dağılmaz? Yumuşak yumuşak yersin onu yani.
Ağzınıza hiç çevirmiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi aynı şey, aynı şey, ya aynı şey Allah
Dilinize bırakınca eriyor mu? Bana onun açıklamasını yapar mısınız?
Ya sen ama
Hayır.
aşkına.
şimdi kaşar
Lütfen.
Evet.
muamelesi yapıyorsun ete, sanki sıcağı hani az önce çorbaya
Efendim?
Aynen öyle.
koyunca erinir. Öyle bir şey ondan bahsetmiyor ki ama
Hayır bakın siz şunu...
Evet.
Tamam ben de size şunu söylemek istiyorum.
gerçekten de
Bakın et lokumdan ziyade şu şekilde zaten hitap etmiş. Lokum yumuşaklık anlamında demediniz mi? Bakın kendisi de söylüyor.
Ama yumuşak et.
Yumuşak.
Ben onu bir şey
Tamam.
Çiğneni
demiyorum zaten yumuşak.
Tamam. Ağızda dağılma kısmına ne diyorsun?
Evet. Heh.
dağılıyor.
Hani ettir sonuçta, ne kadar pişirirseniz pişirin kusura bakmayın ağızda dağılmaz.
Dağılır. Çok da güzel dağılır. Sen bilmiyorsun.
Haşlama yemiyorsun.
Sen, sen
Haşlama yemiyorsun.
Ee,
gerçekten sadece konuşuyorsun.
Lütfen haşlama yemiyorsun.
Bilmiyorsun da sen lokum da yememişsin bence hayatında.
Sen bilmiyorsun. Bence sen biraz araştırsan iyi edersin.
Gerçekten.
Hayır, bence Ebru Hanım şunu bahsetmek istedi.
Hayır. Bakın haşlama yaptığınız zaman
Bir saniye. Konuşabilir miyim?
İzin verirse konuşursun.
kemikten böyle düşer. Tip tip olur.
İzin verirseniz iki gündür, dünden beri siz konuşuyorsunuz.
Bir saniye.
Ben de konuşabilir miyim?
Bir açıklamamı yapabilir miyim?
Ben anlatabilir miyim?
Ama bak ben ne diyorum sana? Eti haşlarsın, tabağa alırsın, böyle yaprak yaprak tip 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 açılır.
Tamam, ilk defa eti biz burada görmüyoruz.
Ama bakın bu ızgara et.
Arkadaşımın bahsetmek...
Kim ne derse desin. Bana hiçbir şekilde açıklama yapamaz.
Tamam, ben konuşmak istiyorum canım benim.
Ben gerçekten sıkıldım yani, anlamıyor. Ya gerçekten sırf böyle hani yorum yapmak için yapıyor.
Bir daha bir anlatmaya çalış.
Şimdi lokum lokum gibi böyle ağzında dağılır dediğim hani öyle yumuşak yumuşak.
Hmm.
Yani siz bile anlamışsınızdır ne demek istediğimi.
Evet, evet.
Ay anlamıyorlar.
Sen
Bir saniye tatlım. Şimdi Ebru Hanım'ın kastetmek istediği anladığım kadarıyla.
O kendi kastettiği şeyi anlatıyor zaten.
Hayır, anlatıyor ama arkadaşım anlamamakta ısrar ediyor bence.
Neden birbirinizi savunuyorsunuz onu anlayamadım.
Savunmuyorum. Yok, savunmuyorum, sadece böyle...
Birbirinizin avukatı olarak mı geldiniz buraya?
Hayır tabii ki de.
Ben onu anlamadım.
Koalisyon kurulmuş gibi.
Hayır, hepimiz yarışmacıyız burada. Hepimiz yarışıyoruz.
Sen de ortalık karıştırmaya gelmişsin.
<laughs>
Sadece konuşuyorsun bence.
Bence de
Gerçekten.
Kesinlikle hiç öyle bir niyetim yok.
kesinlikle.
Dün orada anneyle, burada benle.
Siz zaten kendinizden düşüyorsunuz birbirinize.
Gerçekten yani.
Dinliyorum.
Sadece bize bağırıltını dinletmeye mi
Dinlemiyorsun ama gerçekten. Sevgili.
Ben bekliyorum.
geldin? Başım ağrıyor. Dün sesinden ilaçlar içtim. Yemin ediyorum bak.
Evet, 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 evet.
Yemin ediyorum ilaçlar içtim. Her yerde sesin yani.
Bence sesle alakalı olduğunu düşünmüyorum.
Gülşah Hanım anlatsın mı?
Neyle alakalı olduğunu düşünüyorsun?
Ya ben konuşmak istemiyorum ya. Gerçekten sıkıldım ya.
Kendiyle alakalı bir problem çünkü konuşamıyor, konuşamadığı için içine atıyor, bir sinirleniyor, morarıyor, kızarıyor.
Ben sizin gibi saygısız değilim.
Ay ben senin gibi hiç saygısız değilim.
Dün kızarıp ağlayacak olan sizdiniz.
Hayır, ben karşımda seksen yaşındaki bir bayana, bakın, ha, siz mi?
Annesiyle de annesiyle de hiç saygılı konuşmadınız. Hiç de konuşmadınız.
Peki siz?
Ben çok güzel konuştum. Ben kime saygısızlık yaptım?
Aa, hayır.
Yaptım mı?
Kesinlikle hayır.
Ben yaptım mı?
Hayır.
Asla yapmadım.
Benim saygısızlık yaptığımı kimse iddia edemez.
Sen sadece kavga etmeye gelmişsin.
Onu da söylemek istiyorum.
Bence yemek de yapamayacaksın. Yemek de yapamayacaksın.
Kesinlikle.
Sana güle güle. Gerçekten ben böyle hissediyorum.
Bence sana güle güle denilecek.
Gerçekten.
Bence sana güle güle denilecek.
Aa, siz baya baya karşılıklı böyle atışıyorsunuz.
Göreceğiz. Gerçekten ama sıkıldım dünden beri ya.
Ama şu an hayır. Siz ben şeyi ama yemekten de çıktık. Neye bu sinir, bu öfke onu anlayamadım.
Ya sadece kendi konuşuyor.
Zeliha Hanım konuşmak için gelmiş sanki.
Şimdi kendilerini savunamadıkları için arkadaşlar oradan.
Konuşmaları kesiyor.
Ama sen de müsaade etmiyorsun. Bir, bir, bir bıraksan.
Etmiyorsun. Biz senin, biz senin gibi saygısız değiliz. Söz kesmiyoruz. Bunu bir öğren önce. Anladın mı?
Ben de saygısız değilim lütfen.
Lütfen, çok saygısızsın.
Sen saygına dikkat edersen sevinirim.
Ben seninle konuşmayacağım. Senin yemeğin değil zaten. Cevap